Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli müminler, değerli din kardeşlerim, değerli ehli iman, bugünkü vaazımızın konusu adalet ve hakkaniyettir. Rabbimiz bizi adaletle davranan kullarından eylesin ve hakkaniyetle hakka riayet eden kullarından eylesin inşallah. Konuyla ilgili bir ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu Nisa suresi 105. ayette şöyle buyurmaktadır. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakki litahkume beynen nasi bima erakallah ve la tekun lil hainine hasima. Ey Muhammed! Biz sana kitabı, Kur'an'ı hak olarak indirdik ki insanlar arasında Allah'ın sana öğrettikleri ile hüküm veresin. Sakın hainlerin savunucusu olma. Konuyla ilgili bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğu rivayet edilmektedir. An Abdillah bin Ebi Evfa kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah ma'al kâdi ma lem yecur fe izâ câra tehallâ anhu ve lezimehu şeytan. Abdullah bin Ebi Affan'ın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Allah haksızlık etmediği sürece hakimle beraberdir. Haksızlık yaparsa Allah ondan uzaklaşır, şeytan onunla beraber olur. Değerli din kardeşlerim, Hicretin 9. senesinde kabilesinden 10 kişilik bir heyetle Medine'ye gelip Müslüman olan Vabisa bin Mabed el-Sedi İslam ile ilgili hususları Allah Resulü'nden sallallahu aleyhi ve sellem öğrenmek için kısa bir süre Medine'de kalmaya niyetlendi. Medine'de kalacağı süre zarfında nelerin sevap, nelerin günah olduğunu eksiksiz olarak öğrenip memleketine dönmek istiyordu. Bu amaçla doğruca Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gitti. Ne var ki Peygamberimizin etrafında oldukça kalabalık bir cemaat vardı. Ancak Vabisa kararlıydı. Oradakileri kızdırmak pahasına da olsa kalabalığı yararak ilerlemeye ve en sevdiğim insan dediği sevgililer sevgilisine yaklaşmaya çalıştı. Onu gören Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Yaklaş ey Vebisa, yaklaş ey Vabisa" dedi. Bunun üzerine dizi dizine değecek kadar yakınına gelen Vabisa henüz sorusunu sormadan Allah Resulü şöyle buyurdu: Bana sormaya geldiğin şeyin ne olduğunu sana haber vereyim mi? Vabisa, evet ey Allah'ın Resulü dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, bana iyilik ve kötülük, sevap ve günah hakkında sormaya mı geldin dedi.
Vabisa evet diye cevap verdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç parmağını birleştirip Vabisa'nın göğsüne vurdu ve şöyle buyurdu: Kendine danış ey Vabisa! İyilik gönlünün huzur bulduğu ve içine sinen şeydir. Kötülük ise insanlar ona onay verseler bile gönlünü huzursuz eden ve içinde bir kuşku bırakan şeydir. Değerli müminler, İslam hak ve adalet dinidir. Bütün iyilikleri kendinde toplamıştır. Hak aramanın en güzel yolu hakkaniyet üzere olmaktır. Vicdanını diri tutmaktır. Aleyhimize bile olsa doğrudan ve doğruluktan şaşmamak mümin ahlakının bir gereğidir. Bir takım sebeplerle hakkı gizleyenler ya da haksızlık edenler ancak kendilerini kandırırlar. Yalan yere yemin, yalancı şahitlik, iftira gibi kötülükler dinimizde haram kılınmıştır. Mahkeme-i Kübra'da, yani kıyamet gününde herkes bu dünyada yapıp ettiğinin hesabını eksiksiz verecektir ve karşılığını görecektir. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.